Bu videoda piyasaya yeni çıkan iki tane fiyat performans oyuncu kulaklığı inceleyeceğiz. Bunlar Rampage'in yeni serisine ait kulaklıklar. Birisi bygame X1, diğeri de bygame X2. Şimdi isimlerden tahminleri almak istiyorum. Sizce bunlardan hangisi üst model? Videoyu durdurup yorumlar kısmına yazın. bygame X1 mi, bygame X2 mi? Yorumlara yazdığınızı varsayarak devam ediyorum. X1 üst model. Sayı büyüdükçe model düşüyor bu seride. Peki ürünlerin fiyatından bahsedelim. Üst modelle arasında ne kadarlık bir fiyat farkı var? Bakın şu anda videoyu çektiğim tarihte üst model yani X1'in fiyatı 315 TL. Açıklamalar kısmına bu linki koyacağım. X2'nin fiyatı ise 240 lira. Aralarında 70-80 lira civarında bir fark var. Bu videoda bu iki kulaklık arasındaki farkları söyleyeceğim ve ekstra para verip bygame X1 almalı mıyız yoksa X2 bize yeterli mi? Hangi kulaklığı kimler almalı? Bunlar fiyatını hak eder mi? Konuşacak tonla şey var. O zaman hemen videomuza başlayalım. Öncelikle bygame X1'in kutusunu açacağım. Hemen bıçağımı getiriyorum. Biri burada, biri burada. Bakın sizlerle birlikte açıyorum kutuyu. Burada aynı zamanda teknik özellikleri de yazıyor. İlk defa atmıyorum arkadaşlar. Şurada dursun, teknik özelliklerine bakacağız şimdi. Bunda bak bir tane, diğerinde iki tane vardı. Güvenlik bandı. Bak görüyor musun? Hemen fiyat düşünce buraya bir tane bant atmışlar. Evet, iki kulaklığı da masaya çıkardığımıza göre artık bakmaya başlayalım. Açıkçası çok meraklıyım. Çünkü kulaklıklar çok klas bir görüntüye sahip. bygame X1 ile başlamak istiyorum. Kulaklıkta kullanılan plastik materyal kesinlikle kaliteli bir hissiyata sahip öncelikle. Hem mat hem de parlak yüzeylerin tercih edildiğini görebiliyoruz. Özellikle mat yüzeyin elinizde bıraktığı hissiyat da hiç fena değil. Ayrıca dikkatimi çeken metal detaylar bulunuyor. Bakın bu taraf metal. Vidalama efekti de verilmiş. Bence oldukça şık gözüküyor. Hem sağında hem solunda bir tane metal parça var ve en önemlisi de bakın kulaklığın iskeleti tamamen metal. Şu gördüğünüz siyah kısım zaten elinizle dokunduğunuz zaman anlıyorsunuz. Şöyle açalım iyice. Kademeli bir şekilde ayarlanabiliyor kafa bandı. Dediğim gibi bu iskelet kısmı tamamen metal olduğu için gayet sağlam bir hissiyatı var. Kafa bandına Rampage logosu işlenmiş. Aynı zamanda oldukça yumuşak. Bakın kameraya da şöyle gösterelim. Derinin hissiyatı oldukça güzel. Kulaklık petlerine baktığımız zaman yine kalın petler tercih edilmiş. Aynı zamanda şöyle iç kısmını gösterelim. Kocaman bir kulaklık. Kulağım şu anda kesinlikle kulaklığın iç kısmıyla temas etmiyor. Böylelikle kulağımda herhangi bir baskı yok. Bütün baskı kafama ve kulağımın çevresine yayılmış durumda. Bu da uzun süreli oyunlarda çok fazla ağrı yapmayacağı anlamına geliyor. Ergonomi olarak gerek kulak petleri gerek de kafa bandı sayesinde başarılı bir kulaklık olduğunu söyleyebiliriz.
Kablosuna bakalım. Kablosu gördüğüm kadarıyla silikon kaplama gibi ve gerçekten çok sağlam bir hissiyatı var kablonun. Üzerinde bir adet kumandası bulunuyor. Bu kumanda üzerinden aydınlatmasını kontrol edebiliyorsunuz. Mikrofonunu açıp kapatabiliyorsunuz. Ses yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bu kumanda da bir artıdır. Burada gördüğüm en büyük dezavantaj tabii ki de mikrofonu. Nasıl yani, daha mikrofon testi yapmadık. Şöyle ki bu mikrofon çıkarılabilir bir mikrofon değil. Bunu kullanmak istemediğiniz zaman görüş alanınıza girmemesi için şöyle çekmeniz lazım ki bence bu da hiç hoş bir görüntü değil. Ben çıkarılabilir mikrofonları tercih ediyorum. Aynı zamanda bunu geçmeden söyleyelim. Altın uçlu da bir USB'si var. Şimdi bygame X1 bu şekilde. Gelin bir de X2'ye bakalım. Bu kulaklığında hemen hemen plastik hissiyatı X1 ile aynı. Yine metal yüzeyler tercih edilmiş. Mesela Rampage logosunun basılı olduğu siyah bölüm metal arkadaşlar. Aynı zamanda bu iç kısmı da büyük ihtimalle metal. İskelet kısmı. Bunlar güzel. Fakat zaten direkt dikkatinizi çekmiştir. X1'den bence en büyük farkı kafa bandı. Bu kafa bandı herhangi bir ayarlama gerektirmiyor X1'deki gibi. Direkt bu şekilde takıp kullanıma başlayabiliyorsunuz. Her kafayı arkadaşlar kendisi esneyerek uyabiliyor. Bu bir tabii ki tercih meselesi kafa bandı olarak ama benim deneyimlerimden bahsedecek olursak kesinlikle benim tercihim X1'den yana olurdu. Çünkü aradaki kalınlık farkından da anlayabileceğiniz üzere X1'inki daha konforlu ve görünüm anlamında da genellikle bu tür kafa bantları daha böyle uygun fiyatlı kulaklıklarda tercih edilirken bu tür kafa bantları biraz daha yüksek fiyatlı kulaklıklarda tercih ediliyor. Yalnız dediğim gibi bunlar benim kendi fikirlerim. Artık bu mevzu biraz daha kişisel tercihe kalıyor. Yine bu kulaklığın da büyüklüğünün hemen hemen X1 ile aynı olduğunu söyleyebiliriz. Ama açıkçası ben X2'nin tasarımını X1'e göre daha çok beğendim. Özellikle şurada farklı bir tasarım anlayışına yönelilmesi daha güzel göstermiş bence kulaklığı. Fakat burada X1'den bir diğer farkı da petlerinde, bakın X1'de dedim ya kalın bir pet tercih edilmiş diye. Zaten kameraya tuttuğum gibi farkı belli oluyor. Burada gayet kalın yumuşacık petlerimiz varken X2'de biraz daha kısıldığını görebiliyoruz. Ergonomi anlamında baktığım zaman kulağım yine çok ufak bir teması sahip. Rahatsız edici olmadığını söyleyebilirim. Bu da ergonomi anlamında fena değil. Fakat bu bir kıyaslama videosu ve kıyaslama yapacak olursak X1'in ergonomisi bir tık daha önde. Kablosuna baktığımız zaman açıkçası ben uygun fiyatlı olmasına rağmen X2'nin kablosunu daha çok beğendim. Değişik bir yapısı var. Aşırı kalın, bakın. Şöyle karşılaştırdığım zaman zaten farkı direkt belli oluyor. Aynı zamanda elde bıraktığı hissiyatla bir o kadar güzel. Sıradan kumaş sarımlardan daha kalın ve kaliteli bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Ama burada tabii ki X1'e göre bir diğer eksisi kumandası yok maalesef, bu sadece düz bir kablo. Bunu da belirtmekte fayda var. Siz cihazın sesini kontrol etmek istediğiniz zaman kulaklığın üzerindeki tekerlek üzerinden kontrol etmek durumundasınız. Mesela X1'de aydınlatma ve mikrofon kontrolümüz de vardı. Bunda bulunmuyor. Bakın aralarındaki bir diğer fark da X1'in USB'si altın uçlu yapılmış. Fakat burada X2'ye bir puan gidiyor. Çünkü USB bölümü tamamen metal. Burada ise plastik. Dediğim gibi uygun fiyatlı olmasına rağmen kendine göre avantajları da bulunuyor. Ama sonuca bakacak olursak X1 tabii ki önde gidiyor. Burada yine aynı yapıda bir mikrofon tercih edilmiş, herhangi bir şekilde çıkmıyor. Böyle istediğiniz yöne hareket edebiliyor. Biraz daha kısa. Şöyle karşılaştıracak olursak X1'in mikrofonunun biraz daha uzun olduğunu görebilirsiniz. Fiziksel detayları yeterince değindik. İsterseniz işin biraz da teknik detaylarına gelelim. Şimdi teknik detaylara baktığım zaman kağıt üzerinde bu iki kulaklık arasında çok bir fark yok gibi gözüküyor. Tabii ki ses testinde bakacağız ama şuradan tekrardan size okuyayım. 50 milimetrelik sürücüleri bulunuyor her iki kulaklığın. Yine her iki kulaklığın RGB aydınlatmaları bulunuyor ve buradan ses değerlerine baktığım zaman çok ufak tefek farklar dışında kağıt üzerinde ikisinin de neredeyse aynı olduğunu görüyorum. Özellik bakımından da zaten düşündüğünüz zaman birbirlerine oldukça yakın kulaklıklar. Hemen ses testine başlayalım. İki kulaklığı da sırayla takacağım. Karşılaştırmalarını yapacağım. Öncelikle laptopumu getiriyorum. Bu sefer uygun fiyatlı olanıyla başlamak istiyorum. X2 ile başlayacağım. Ondan sonra pahalısına geçelim ve bakalım bir fark var mı? Varsa ne gibi bir fark var? Şimdi birçok farklı müzik türünden birçok farklı müzik dinledim. Yorumlarıma gelecek olursak baslar oldukça başarılı. Zaten son dönemde Rampage'in incelediğim birçok kulaklığında baslar başarılı oluyor. Tizler de basların yanı sıra hiç fena değil. Yalnız şunu söyleyebilirim. Midler bir tık geri planda bu ikisine göre. Herhangi bir tıslama duymuyorum, bir cızırtı yok. Ses çok temiz geliyor arkadaşlar. Net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Dediğim gibi midlerin bir tık geri planda olması dışında kulaklığın fiyatına göre güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. Özellikle kulaklığın ses profili oyunlar için tatmin edecek gibi gözüküyor. Oyunun yanı sıra müzik de dinlenebilir. Baslı müzikler seviyorsanız çok iyi gider bu arada, onu söyleyeyim. Günlük işlerinizde de kullanılabilir elbette. Film izleme, video izleme gibi. Şimdi bir de bygame X2'ye bakmak istiyorum ve aralarındaki fark neymiş görelim. Şöyle takıyorum bilgisayara. Taktım. Arkadaşlar takar takmaz aradaki farkı anladım diyebilirim. Tizler ve midlerde X2'ye göre daha tatmin edici sesler duyuyorsunuz ama baslar X2'den biraz da bakın çok çok az daha düşük ama genel bir kalite yorumu yapacak olursak X1 önde ses kalitesi anlamında. Bakın ben burada işte bu önde şu daha iyi falan diyorum ama buranın altını özellikle çizmek istiyorum.
Her iki kulaklık da birbirine çok yakın. Bu bir karşılaştırma videosu olduğu için aralarındaki farkları sizlere söylemeye çalışıyorum. Ufak tefek farklar da olsa ses kalitesini yeterince yorumladık.
Gelelim mikrofon testimize ve şu anda sesimi Rampage bygame X1'in mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Windows'un kendi kayıt programını kullanıyorum. Her zaman gibi söylememe gerek var mı bilmiyorum ama hiçbir oynama, hiçbir düzenleme seste bulunmuyor. Direkt bilgisayara takıp sesi kaydediyorum ve duyulan ses bu şekilde arkadaşlar. Biraz susayım, herhangi bir dip ses var mı? Yani dip ses de yok gibi gözüküyor. Şimdi ise sesimi Rampage bygame X2'nin mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Bence X1'in mikrofonu daha kaliteliydi arkadaşlar. Arda arda dinlediğim zaman X1'in daha temiz, daha net bir şekilde sesinizi alabildiğini fark ettim. Yine de bu mikrofonda işte oyun oynamak için, arkadaşlarınızla sohbet etmek için yeterli. Hatta birçok rakibinden de iyi diyebiliriz. İsterseniz biraz susayım, bunda da dip ses var mı bakalım. Yine dip ses yokmuş gibi gözüküyor. O zaman mikrofon testimizi bitirelim.
Atlamadan hemen tabii ki aydınlatmalarına da değinelim. Her iki kulaklıkta da çok güzel aydınlatmalar var. Fiyatına göre aralarındaki farklara gelecek olursak X1'in bakın Rampage logosunda da aydınlatma bulunuyor. X2'de bulunmuyor. Fakat burada X2'nin yani uygun fiyatlı kulaklığımızın bence bir üstünlüğü var. Bakın bu tamamen bir RGB aydınlatmaya sahip, oldukça geniş. Zaten baktığınız zaman X1'de yarım çember şeklinde bir aydınlatma bulunurken X2'de bu çember tam ve bunun yanı sıra sol tarafa doğru da uzuyor. Aydınlatmalarını eğer kıyaslayacak olursak bence X2 burada daha önde. Tabi tasarımsal bir mevzu. X1'in de logosunda aydınlatma var. Kararı siz verin diyorum. Şöyle bir detay daha gözüme çarptı. Bakın X1'in mikrofonunda da aydınlatma bulunuyor ama X2'nin mikrofonunda aydınlatma bulunmuyor. Bir de tabii ki X1'in aydınlatmasını açıp kapatabiliyoruz tuşu üzerinden. Aynı zamanda bakın mikrofonunu da açıp kapatabiliyoruz. Fakat maalesef X2'de böyle bir seçeneğimiz bulunmuyor. Bunlara rağmen tekrardan şu kameraya da gösterecek olursam bence X2'nin aydınlatması daha güzel gözüküyor. Yeterince yorumladığımızı düşünüyorum. Sizlere gözüme çarpan ufak tefek de olsa bütün farkları söylemeye çalıştım. Gelelim sonuca. Her iki kulaklık da birbirine yakın kulaklıklar. Her ne kadar X1 ekstra fiyat farkı sebebiyle bizlere birçok konuda biraz daha iyi performans sunsa da X2'nin de fiyatına göre iyi bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Benim tercihime gelecek olursak bence X1 ekstra fiyat farkının da üstünde bir performans veriyor. Yani bir 70-80 lira fazla para verip almaya değer. Zaten videoda neredeyse bütün detaylara değindim. Artık kararı siz verin ve verdiğiniz kararı hangisini daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi beni iyi dinleyin. Bu videonun burada sonuna gelelim. Yani sanki çok Önemli bir bölüme geçiyormuşum gibi oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.